Burada gerçekleştirilecek.
Şarköy 59.
Dinlemek, katılmak.
Evet, Şarköy 59 sevgili Hasan abi. Teşekkürler abi.
Şarköy 59 Hasan Baba'ya sevgilerle.
Şarköy 59. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Evet arkadaşlar, Şarköy'ün GELİBOLU girişinden şarköy merkeze kadar turumuzu çekeceğiz. Tabii bundan sonrası bayır aşağı olduğu için tehlikeli yerlerde kamerayı kapatacağım. Kemal abi önden gönderdim. Bayır aşağı ben çok hızlı gidiyorum. Açıyı hemen kapatıyorum. O yüzden Kemal abi sen dedim biraz önden git. Ondan sonra ben seni yakalayacağım.
Kemal abi bekliyorum. Sanki bir ses duydum ama.
En akıllıca ne oldu biliyor musun? Bu mukavvaları almamız genişte var ya, olduğu gibi rüzgar bizden vurdu.
Ney? Evet abi. Ben bunu düşündüğüm için kartonları aldık abi.
Olmuyor.
Çünkü gelirken daha fazla bayır aşağı ineceğiz.
Koruduk kendimizi.
O kartonlar çok işe yaradı. Eğer o kartonları koymasak gerçi gene hasta olabiliriz her şeye rağmen. Kartonları koymasaydık biz kesin şifayı kapardık. Bir ambalaj kartonu göğsümüze sıkıştırdık. Rüzgar kartona çarpsın diye. Kornaya basınca araba daha mı hızlı gidiyor abi?
Ha?
Kornaya basıyorlar ya. Kornaya basınca araba daha mı hızlı gidiyor?
Yani. Yanında manita var. Karşıdan mı buradan?
Düz düz.
Döneyim mi?
Düz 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 düz. Sen beni takip et.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Sağ salim Kavak'a gittik geldik. Güzel tur oldu. Biraz üşüdük ama zahmetsiz rahmet olmuyor. Güzel tur oldu ya Kemal abi.
Güzel oldu. Hiç de mola vermedik ha.
Evet.
Hiç mola vermedik.
Kavak'a giderken <coughs> ve gelirken hiç mola vermedik. <clears throat> Bir Kavak'ta kahvede oturduk, çay molası verdik. Biraz dinlendik, soba başında ısındık. Dönüşe geçtik. Dönüşte de hiç mola vermedik. Hiçbir yerde durmadık. Bisikletten bile inmedik desek yeri var, evet. Hızlı gitmemize gerek yok. Yavaş yavaş aheste aheste. Soğuk havada Şarköy turu. Her şeye değer. Şarköy huzurun adresi. Evet. Şarköy 59.
Şarköy 59, katılın bize, hayatınızı yaşayın. Nereden geldi bu çılgınlar diyecekler.
Evet. Eskiden ne uğraşıyorduk o bayırlarda ya. <laughs>
Hakikaten ya.
Şimdi hiç durmadan çıktık vallahi. Hasan'ı bekle, dur Hasan'ı bekle. Arkadan Hasan'a takviye.
Ben herkes bekliyor.
<laughs> Oo, saat 2:30 mu?
Saat 10'da güzel çıkacaksın öyle işte. Aksilikleri düşün. Bir aksilik olsun. 3'te değil. Şimdi renk açık olacak.
Oo, birer tane salep.
Gideceksin. Tarih.
Evet. Şahane olurdu.
Kemal abi harika resimler çektim seni ha. Harika resimler çektim. V'sine de açıktır da tadilat yapıyorlardı. Devam ediyor mu bilmiyorum. Bakmak lazım. Oradan gideceğiz zaten ya. Yaz kış açık, helal olsun valla. Evet. Şarköy'e geldik. Mert'e kadar beraber gidiyoruz. Oradan ben ekmek alayım da. Benim işim bitsin.
Adamın bir mısır ekmeği var, doyan mı? Pazartesi günü, cuma günü.
Bu akşam yine bir şeyler var herhalde. Konser monser falan filan.
Elim dondu yalnız. Telefonu tuttum, elim dondu. Dişimi sıkıyorum son bir dakika. Ekmek almak için durduğumda zaten kapatacağım. Hiç vitesi yumuşatamadım ya. Vites değiştiremedim hiç. Şöyle bir deneme yapayım. Bir tık yumuşasın bari ya. Yokuştan beri hep sertte. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Çok üşüdüm, eve gideyim. Bir duş yapayım. Isınalım. Kemiklerimiz ısınsın.
Hasan görüşürüz.
Görüşürüz Kemal abi.
Çaya beklerim.
İnşallah.
Tamam mı?
Çaya çorba limon. Kemal abi buraya taşındı artık, İstanbul'da değil. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.